Ümmetin uyanması gerekiyordu. Ne zaman Covid geldiği zaman dedim ki ben Covid biliyorsunuz bir şeydi, virüstü ve buna bir takım dokunuşlar yapılmıştı. Yani laboratuvar çalışmasına da maruz kalmıştı. Ben ilk bu virüs ortaya çıkınca Dabbetül Arz kelimesine bakmıştım. Dabbetül Arz kelimesi 2019 ediyor. Yani 1441 yapıyor. 1441'de 2019'da yerin yaratığı dediğimiz bir varlık ortaya çıkacak ve bütün insanlığı etkileyecek. Fakat bu yerin yaratığı aynı zamanda iktidarda olan küresel çetenin suçüstü yakalanmasını sağlayacak. Çünkü Süleyman'ın asasının kırılmasını sağlayan o Dabbetül Arzı. Bunu ben hemen ilk söyledim. Dedim ki bu Covid bir tasarım olduğunu ve kasıtlı olarak insanlığa musallat olduğunu insanlık görecek. Ve bu çok güzel bir hizmet çünkü bu uyanmayı sağlayacak. Arkasından neler gelir tam bilmiyorum ama bu küresel çetenin insanlığın hayrına çalışmadığını anlayacağız. Ve nitekim öyle oldu. Şimdi arkasından Gazze olayı patladı. Küresel çete destekliyor ve herhangi birisinin de buna karşı çıkmasına fırsat vermiyor. Neden? Çünkü bütün ipler elinde. Sağlık elinde, silah elinde, sinema elinde, medya elinde, efendim ilaç elinde. İnsanlığın bağımlı olduğu bütün alanları ele geçirmiş durumdalar. Bu olacağına da, bunun olacağına dair işte metinler haber vermiş, yani kutsal metinler haber vermiş ama biz onları okumayı ihmal etmişiz. Çünkü onları okumayı ihmal ettiren de odur. Yani neticede o deccaliyettir. Bu üç tane kavram bunlar. Deccal, Mehdi ve Mesih. Yani günlerin sonunun aktörleri bunlar. Deccaliyeti doğru oturtamadık. Oturtamadığımız için de Mehdi bekleyenler de Mesih bekleyenler de Deccal'ın kucağına oturmuş durumdalar. Deccal'in temel misyonu ne? Yeryüzüne geçici bir cennet var etmek. Tanrı benim demek. Zaten şimdi Tanrı'yı zorlamaya çalışıyorlar. Materyalizm maddenin ezeliyetini anlatıyor. Tanrı yoktur. Tanrı maddenin evrenin kendisidir. Dedirtirler ve bize kabul ettirirler. Ben de diyorum ki hayır, bu ila nihayet sürmeyecek. Bu bir dönem sıfatıdır. Yani 1750'lerde başladı. 1900'de tamamladık. 250 yıl. 300 yılına geldiği zaman bitmiş olacak. Bitmiş olacak. Yani muhakkak çökecek. Çöktüğü zaman kapitalizm çökmüş olacak. Kapitalizm çöktüğü zaman Amerika çökmüş olacak. Efendim siz haçı kırdığınızda Avrupa Birliği olmayacak. Efendim şey kalktığında, cizye kalktığında bir Müslüman ile bir Hristiyan mümin arasında fark kalmayacak. O tarafa doğru zaten gidiliyor. Bunlar gözle görülebilecek şey oldukları halde biz hala da altlıklarını kaybettiğimiz için anlayamıyoruz. Ben gerçekten insanlığa bu üç aktörün ne olduğunu bildirmeye çalıştım. Aslında Yani başlangıcın sonundan önce Tanrısı dünya düzeninden Allah'a dönüşü yazdım ama ya o Allah'a dönüşü bireysel bir şey zannettiler. Bireysel bir Allah'a dönüş gibi. Hayır, çağ Allah'a dönecek. Toplum yeniden, dünya düzeni yeniden tanrılı bir dünya düzenine geçilecek. Yani artık insanlık şu 250 yıldır tanrısız yaşamaktan bıktığı için nefes alamaz hale geldi. Bunu Batı da görüyor, bütün insanlık da görüyor. Ve artık yeniden nefes alabilmek için Tanrı'ya dönecek. Neyle dönecek? Olaylarla dönecek. Çünkü Mehdi kendi haklarını isteyecek. Yani Müslümanların elinden alınmış olan hakları Müslümanlar isteyecekler. Buna layık olsalar da olmasalar da Cuma günü tatil olsun diyecek. Kur'an'a uygun evleneyim diyecek. İşte şu şöyle olsun, bu böyle olsun. Bütün bunlar alacak, bunları alınacak. Yeniden İslam Müslümanlara. Bunlar yeniden Müslümanlara kazandırıldığı zaman Batı'nın İslam dünyasına dayattığı hegemonya kırılacak. Mehdi bu. Bu Mehdi bu işi yaptığı zaman mazlum duruma düşecek ve bu sefer Hristiyan ümmeti mazlum duruma düşmüş olan İslam ümmetine imdat etmeye başlayacak. İnsanlık çıkacak. Çünkü Kur'an ne diyor? Siz müşfikleri, şefkatli olanları Hristiyanlar içinde bulacaksınız. Allah o kadar çok açık ipucu veriyor ki bize. Şimdi bakın Müslümanların son 50 yıldır yaşadığı zulüm, kahır ve dayatmalara bireysel de olsa en çok karşı çıkanlar Hristiyan ümmetinin içinden çıkan insanlar. Bunlar hep ipuçları. Ancak yığın halinde uyanmanın başlayacağı dönem 2027'dir. 2027'den itibaren diğer insanların da gözle göreceği şekilde Hristiyan ümmetinde bir Kur'an'a yönelme olacak, bir iyilik hareketi çıkacak. Çünkü bakın Gazze bunu gerçekleştirdi, bize gösterdi. Cenab-ı Hak diyor ki وَاَمْدَدْنَاكُمْ بِاَمْوَالٍ وَبَن۪ينَ. Ben sizi oğullarınız ve yeryüzüne dağılmış çocuklarınız ve sermaye ile destekleyeceğim de siz güçleneceksiniz ikinci dönemde. Gerçekleşen budur. Yani Allah'a rağmen kimse bir şey yapamaz. Yapmadı da zaten, yapamıyor. İşte bunun sonuna geldik 2024'ten itibaren. Diyorum ki ilahi teyit kalkacak. İlahi teyit kalktıktan sonra insan aklı ve tedbiriyle ne kadar gidebilirsin? 2024 bunun sonudur ama bu tabii ki hemence olmaz. Dolayısıyla Deccal'ı biz anladığımızda Deccal bu çağın yaşam biçimidir. Tanrısız dünya düzenini içeriyor. Kör, burada kafir yazıyor çünkü dinsizdir. Bir gözü kördür çünkü ahiret yoktur. Bir eli deliktir ancak israf ile iş yapabiliyor. Faydasına iş yapmıyor yani. Bu tanımları biz çağa getiremedik. İkinci vazifesi ne yapacak? İnsanları kendiliğinden, kendi dinlerinden vazgeçirecek, Tanrı'yı reddetmelerine sebebiyet verecek. Zaten oldu. Yani kimse böyle komünizm efendim veya efendim Liberalizm yahut sosyalizm bize silah dayatmadı ki illa dininden vazgeç. Getirdiği yöntem ile getirdiği konforu ona ait kılarak biz hepimiz ona öykündük ve gittik. Yani aman işte bu konforu biz de alalım, din de neymiş deyip vazgeçtik. Türkiye bile kendi dininden vazgeçti. Modern bir toplum veya muasır dünya seviyesine gelebilmek için. Yani bütün toplumlar dini rüşvet verdiler gelmekte olan konforu yakalayabilmek için. Ve şimdi konforu yakaladık ama kalbimiz çürümeye başladı. Toplum yeniden Allah'a dönecek. Bu da işte Mehdiyet Müslümanlar içerisinde hak arayışıdır. Mesihiyet Hristiyan ümmetinin içinden hakkı ve iyiliği arayacak grupların çıkmasıdır. Bu gruplar çıktıktan sonra bir örgütlenme olacak. Hazreti İsa bunların başına geçecek. İster şahsen geleceğini kabul edin, ister etmeyin. İster manen olsun. Neticede bu Kur'an etrafında toplumun yeniden bir araya gelmesini sağlayacak bir gelişmedir. Deccal kıyamet alametlerinin en büyüklerindendir. Yani neticede Peygamberimiz diyor ki ben kıyamet alametlerinin ilkiyim. Çünkü ben ahir zaman peygamberiyim diyor. Madem ben geldim, ahir zaman için düğmeye basıldı. Şimdi ben birçok Müslümanın ya ahir zamanda mıyız, bunlar kıyamet alametleri midir diye sormalarına ben gülüyorum. Bu ya kendi metinlerini bilmemelerinden kaynaklanıyor. Yani bu tam bir cehalettir. Efendim deniliyor ki kıyamet alameti midir? Evet, peygamberin söylediği ve kıyamet ile ilintilendirdiği hangi alamet çıkmadı? Hangisi yok? Yani güneş doğudan, güneş batıdan doğmadı. Evet, yani teknik olarak doğmadı ama bunu bilim olarak, ilim olarak alırsan güneş batıdan doğdu. Fakat teknik olarak kastediyoruz. Yani güneş batıdan doğacak mı? Evet, dünyanın çekirdeğindeki dönüm tersine döndüğünde olacak. Zaten bunu bugün tartışıyoruz yani bugün. Bugün tartışılıyor, bilimsel anlamda da tartışılıyor. Yani Peygamberimizin kıyamet kopacak, kıyamet kopmasından önce şunlar, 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 şunlar olacak dediği hepsi çıktı. Bunların en büyük temel faktörleri, yani çağın geldiğinin temel faktörü Deccal, Mehdi, Mesih. Ne demek Mehdi? Mehdi kendisinden alınmış hakların iadesini sağlayacak olan çabadır. Bu siyasette olur, bu ekonomide olur, dinde olur, bu askeriyede olur. Çünkü değişen sadece dini şey değildir. Yani sadece Kur'ani kavramlar bizden alınmadı. Yani askerin mantalitesi de değiştirildi. Ekonominin yapısı da değiştirildi. İslam faize karşı müthiş bir savaş açmışken faiz toplumun temel ekonomik yasası haline getirildi. Medeni kanun mesela Müslümanın evlenmesi, boşanması ilahi yasalarladır. Onlar da bir takım yani seküler kanunlara bağlandı. Bütün bunlar bu çağın gelmi, yani Müslümanların elinden İslamiyet'in alındığının açık delilleridir. Ama şimdi bugün İslamiyet'in tekrar buralara, mesela yani Türkiye alırsak, Türkiye faiz yasasını, faizi kaldırabilecek durumda mısınız? O ekonomik yapı yok. İşte bunların her birisi Farklı alanlarda farklı liderlerin ve iş görücülerin ortaya çıkmasını gerektiriyor. Din alanından birisi çıktı ve bize bir tadil getirdi. Bana göre Said Nursi bunu yaptı, Risale-i Nur üzerinden. Ama aynı şekilde hem ekonomide, hem siyasette, hem askeriyede bu tür insanların çıkıp yapısal değişikliklere, tekrar Kur'an'ın ahkamına uygun değişikliklere girmesi gerekiyor. İşte bu Mehdiyettir. Yani Mehdi o zaman bir şahıs, o da bir şahıs değildir. Mehdiyet evet her bir alanın bir şahs-ı manevisi vardır, bir temsilcisi vardır. Nasıl dedik yani dini alanda Bediüzzaman bunu yaptı dedik. Siyaset alanında bunu yapacak olan vardır. Ekonomik alanda bunu yapacak olan vardır ve tadil edecek, çağın elimizden aldığı veya Deccal'ın bize dayattığı bu hayat tarzından çıkıp yeniden inançlı bir hayat tarzına geçmek için bizden alınmış bir takım hakların iade edilmesi lazım veya bunları alabilmemiz lazım. İşte bu Mehdiyettir. Mehdiyet çabası budur. Mehdi din alanında ezan bile mesela düşünün, ezan bile değiştirilmişti. Ona varıncaya kadar birçok şey değiştirildi modernizm adı altında. Bizden alınan sadece ezan değil ki yani. İzzetimiz alındı. Yani düşün ki Maraş'ta kavga bir başörtüsü yüzünden çıktı. Yani bir kadının başörtüsünü başından çektiler ve kavga başladı. Savaş başladı. Yani oradan buraya kadar gelinmiş durumda. Şimdi bunların tekrar iadesi gerekiyor. Evet, bir şahıs yapmayacak bunu. Ve çünkü bir süreçtir. Biz bunu anlayamadık. Herkes hala bir insan şurada burada hımbıllaşmış, cinlenmiş bir adam bekliyor. Gelip Mehdiyet yapacak. Bunu anlatmaya çalıştım. Ve dedim ki evet, bunu Mehdi İslamiyet adına yapacak ama Allah'a dönüşü bu Mehdi yapmayacak. Kim yapacak? Mesih yapacak. Neden? Çünkü Mesih bilgiye dayanmalı. Ama bu toplum ümmi bir toplumdur. Öbürü ehli kitaptır. Ehli kitap olan Hristiyanlar Kur'an'ın davetini, "Ta'alav ila kelimetin sevain beynena ve beynekum", sizinle bizim aramızda müşterek olan noktaya gelin diyor ya. İşte bu çağrıya Hristiyanların içerisindeki yine Kur'an'ın belirttiği müşfik, Allah'ı zikreden ve iyiliği yüreklerinde tutan, besleyen insanlar karşılık verecekler ona. Ve bu karşılık ile tek tek iken Deccal'e karşı yenilen İslam ve Hristiyanlık ittifak edecekler ve Deccal yenecekler. Kırmızı şeyle yazıyorum. Yani bu kapitalizm çökecek, bu komünizm de çökecek, Tanrı tanımazlık çökecek. Bilim yeniden Tanrı ile buluşacak, yeniden Allah ile buluşacak ve bilim adamı Allah'tan bahsetti diye aforoz edilmeyecek. Öyle bir döneme gidiyoruz. Fakat bunlar da bütün gayretiyle Deccal çünkü bu düzeni bozmak istiyor. Niye bozmak istiyor Deccal? İblise hizmet ediyor. İblisin derdine bir an önce buradaki sürgününü bitirmek. Yani Adem'in burada işi bittiğinde İblis de bizimle birlikte kurtulmuş olacak. İblis bu gök halkındandır ve buraya sürülmüştür. Bizim yani Adem'e dair iddiasından dolayı o da burada bizimle birlikte sürünüp gidiyor. O ondan kurtulmak istiyor. Tekrar hakikatine dönmek istiyor ama kaybedecek olan biziz. Artı bu çabaların, bu Deccal çabaların sembolü çok ilginçtir. Daha önce Adem'i cennetten attıran sembolü bugün biz ısırık elma olarak bir sistem haline getirmişiz. Bunları anlatmaya çalışıyorum. Gözümüzün önünde herkesin gördüğü ama algılayamadığı şeyi anlatmaya çalışıyorum. Çünkü zihnimizi iptal ettiler. Gördüğümüzü onların arzu ettiği gibi anlıyoruz, görüyoruz. Onların arzu ettiği gibi görüyoruz. Kendi algıladığımız gibi değil. Onda ne yaptılar? İslam toplumuna Q klavyeyi dayattılar. F elinde de F var. Ben onu şöyle diyorum. İslam dünyası Q tanımlanmış, Q klavye tanımlanmış ama F klavye ile irtibat kurmaya çalışan bir toplum haline gelmişiz. Seni seviyorum desem bile tahkir gibi çıkıyor. Öyle enteresan bir dönem. Fakat bu dönemin sonuna gelmeye başladık. Yani bu Deccaliyet döneminin sonuna gelindi. Başlangıç şeydeki yani Gazze'deki durum o kadar bariz, o kadar net, gayri insani bir muamele ile karşı karşıya ki ademiyetin tabiatı bunu taşımaz. Elinde sonunda bir yerlerde o adalet duygu, o his duygu patlar ve başlangıcı göreceğiz. Siz yaşayacaksınız, göreceksiniz Allah'ın izniyle. Yani 2038'de falan geldiğinizde bu söylediklerin büyük bir kısmının tahakkuk ettiğini göreceksiniz. Ben söyledim diye değil. Yani işaretler böyledir. Ben bir kehanette bulunmuyorum. Kitapların belirttiği açık istihbaratı kullanıyorum. Şimdi normalden bir tanesi esasında çok açık, yani yapmak istedikleri, hani dedik ya Deccal'ın gözü kördür, bir eli deliktir, alnında kafir yazar. Neticesinde insanlığı Allah'tan koparmak istiyor. İnsanı Allah'tan uzaklaştırmak istiyor. Bunun için yapıyor. Adem küre, yeryüzü Adem'e hediye edilmiş bir küredir. Eğer Adem ademiyetini kaybedirse bu küre altından çekilir. Esasında bir eskatoloji de budur. Yani kürenin altımızdan çekilmesi Adem'in bir kere daha cennetten tard edilmesidir. Nitekim sembolik güzeldir. İşte mesela ısırılmış bir elma sembolü kullanılıyor. Artı mesela çok enteresan peygamberimizin bir sözü var. Diyor ki Deccal'ın sesi pencerelerden gelir. Kişi başını uzatır, başından hemen şeyler çıkar diyor. Boynuzlar çıkar ve kafasını çekemez. Boynuzlardan bir ağ oluşur diyor. Şimdi ne kadar sembolik. Windows pencereler, ağ zaten başlı başına bir şeydir. Bu çağın aslında birçok şeylerini veriyor. Yani internet ile, evet internet güzel bir hizmettir. Fakat internet hizmetlerinin büyük bir kısmı insanın Tanrı'dan koparılması, Allah'tan koparılması ile neticelenecek. Zaten o mecralara bugün baktığınızda çok da insanların hayrına değildir. Şimdi esasında işte şeyi görmek lazım, maksadı görmek lazım. Esas olan iblis insanı bozarak Bu evren, bu kürenin de altından çekilmesini arzu ediyor. Yani bir daha bize elmayı yedirmek istiyor. Bu bir seremoniydi. Cennetteydik. İşte elmayı Havva ile Adem'e elmayı yedirttirdi ve sürüldük. Belki mesela orada biz bunu tabii değişik şekilde anlıyoruz. Şehvetin keşfedilmesi, cinselliğin keşfedilmesi gibi bir takım şeyler getiriyoruz ama şimdi de aslında ebediyetin yaşanması arzusu var. Yani ölümsüzlüğü bu sefer önümüze koyuyor. İşte 1000 sene yaşamak, 2000 sene yaşamak, sürekli yaşamak. Mesela Metaverse'de yaşamak, ebediyen yaşarsın. Sen öldükten sonra da senin orada var ettiğin avatar yaşıyor. Şimdi bunun ile seni ikna ediyor ama ebedi olan cennetten vazgeçmeni sağlıyor. Bu açıdan bugünkü semboller yani çok açık. İşte Windows haber verilmiştir. Ağ dediğimiz haber verilmiştir. Isırılmış elma zaten açık bir semboldür. Çok böyle semboller var. Seni kandırıyorum diyor zaten. Yani iblis, Deccal ben sizi kandırıyorum diyor. Ama bu kandırmacı o kadar ikna edici ki hepimiz öyle aldanıp gidiyoruz işte. Ha biraz köklerimize dönsek, biraz dursak, siz beni aldatıyorsunuz galiba diyebilsek mesela ortaya çıkacak. Ama kimse bunu söylemiyor. Buna fırsat da vermiyorlar. Esasında bu kavga diğer üç kavganın arkasına gizlenmiş. Biz uyanamıyoruz. Biz mesela diyoruz ki Siyonizm kavgası var, Yahudilik kavgası var, Ben İsrail kavgası var, Musevilik. Şimdi Siyonistler neyi istiyorlar? Dönüp orada bir devlet kurmak. Kur, kıyamet kopmaz ki yani. Bu kadar ağır tahribe ne gerek var insanı bozmaya, insan tabiatını bozmaya, Adem'i Ademiyetten çıkarmaya. Öyle bir derdi yok Siyonistin. Yahudinin de derdi arz-ı mev'udu oluşturmaktır. İsrail'in derdine ben günlerin sonunda tekrar oraya döneceğim. Mesih gelecek, Mesih benim adam olacak, ben yeniden iktidar olacağım. O da öyle düşünüyor. Yani bu normal insani bir taleptir. Ama deccaliyet mi arka planda yürüyen insanı, Adem'i bitirme faaliyeti bu gizleniyor. Biz bunu görmüyoruz. GDO'lu gıdayı üretiyor sürekli. Eşyanın tabiatını bozuyor. Efendim gıdaların, meyvelerin, tohumun tabiatını bozuyor. Böylece insanın gıdasını bozarak insaniyete bozuyor. Yani esasında insanı her arzu edileni yapacak bir robot haline getirmeye çalışıyor. Biz de diyoruz ki hayır. Helal yiyeceğiz, düzgün davranacağız, Tanrı'yı kaybetmeyeceğiz, ta ayakta Adem gibi durabilelim diye. Şimdi bu semboller evet bugün var. İnsanlık uyandı elhamdülillah. Mesih'in Hristiyanlardan olması bilgiye dayanıyor. Çünkü neticede ehli kitaptır onlar. Mehdiyet, Mehdi dediğimiz o İslam dünyasının kendi içindeki bir meseledir. Deccal, Decele aslında aldattı demektir ve aldattı. Yani aldanmayı insan da arzu etti. Aldanmaktan hoşlandı da manasına geliyor. Ama bu kendisine küresel çete diyor. Biz bugün küresel çete diyoruz. Bunlar 13 kişilik bir gruptur. Ama bunlar deccaliyet fikrini ayakta tutan yani ekonomik manada, efendim işte sembolik anlamda, görseller anlamında Bir ekiptir. Şimdi diyor ki ben 60 bin şey çıkartacağım yukarıya. Senin derdin ne? Sana ne? Ben güneşi işte atmosferi tozlayacağım, güneşin gölgesini keseceğim. Ben iklimi şöyle yapacağım, böyle. Bunu kim söyletiyor? İblis. Neden? Çünkü tanrılık oynatıyor. İnsana tanrılık yaptıracak. İnsan 1, insan 2, insan 3 versiyonları şimdi konuşuluyor. Yani Allah insanı eksik yaratmıştır, ben onu tamamlayacağım. Bunların tamamı iblisin iddialarıdır ve bugün bunu savunanlar da onun arzusunu yerine getiriyorlar. Niçin yapıyorlar? Zenginlik için mi? Hayır, ele geçirmişler yani. Bir satanist niçin şeytana hizmet eder? Öyle inandığı için. Onlar da ele geçirilmiş. İnsanların ekseriyeti zaten inanmayacaklardı. Ben de inanması mukadder olan insanları uyandırmaya çalışıyorum kendimce.